Bana bak Tuğçe, bir daha Çilek'in evlatlık olmasıyla ilgili sakın konuşma. Biz bunu unuttuk, o bizim kardeşimiz.
Sen ona bakma. Ya biz Çilek'i o kadar çok seviyoruz ki bir gün gelip onu alacaklar diye çok korkuyoruz.
Kim gelip alacak canım? Annesi babası yokmuş, korkmayın.
Nereden bilelim Kerem? Belki ortaya bir akrabası çıkacak, almak isteyecek.
Çocuklar, aklınıza böyle kötü şeyler getirmeyin. Sonra insanın korktuğu başına gelir, Allah korusun.
Ya kızıl saçlı bir kız vardı, hatırladınız mı Çilek?
Ben hatırlayamadım.
Ben de. Ha yani kalabalığın arasında böyle çilli, tatlı bir kız vardı değil mi? Çilek miydi adı? Biz onu nereden tanıyorduk acaba?
Sinemde bir ağıt yakılsın. Geri ver, geri ver bana düşümü, yakıyor gerçeğim. Aman görmeyince bu göz katlanır mı gönül, görelim yeniden, yeniden. Geri ver, geri ver bana düşümü, yakıyor gerçeğim. Aman görmeyince bu göz katlanır mı gönül, görelim yeniden, yeniden.